Alo.
Merhaba. Ben bir kafede yalnız başına oturan bir erkeğim. Yanlış anlamayın. Aslında bir sevgilim var benim ama kendisiyle sadece hafta içinde ve ofiste görüşebiliyoruz. Öyle rastgele bir numara çevireyim dedim. Karşıma siz çıktınız. Hay Allah, yalnızlığımı paylaşayım dedim.
Evet.
Sen yine konuşamıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam o zaman ben konuşayım, sen beni dinle. Aslı, canım ben seni çok özledim ya. Neyse, diyorum ki yani bu akşam ya da herhangi bir akşam şöyle bir izin alsan da dışarıda görüşebilsek. Tamam, bu kadar benim söyleyeceklerim. Eğer sen de beni özledinse yanlış numara de kapat.
Çok yanlış numara.
Madem yanlış numara ne sırıtıyorsun kız? Herif bir daha arayacak şimdi kadının sesi güzeldi falan diye.